Çok kötü.
Evet, kuyruk kapmaca.
Ben saçı başı açmışım.
Hadi.
Bir yerde
Hadi.
Güreş,
Ay.
paylaşmayın ha.
güreş müziği aç.
Ondan sonra ben de sen.
Bak paylaş. Ben yapamam deyince ben.
Bade çok fena.
Hayır.
Fena fena çok fena.
Hayır.
Bu ne ya? Haydi. Nerede kız sen nereye soktun?
Niye kaçıyorsun?
Nereye soktun onu sen?
Niye tutuyorsun dedi ki sen niye bu kadar korkuyorsun?
Tırnak yok, temas yok.
Tamam peki. <laughs> Ne yapıyorsun? Alttan gireceksin ama. Gel masaya çarpmasın. Ay yoruldum. <laughs> Al artık.
Durmuyorsun ki alayım. Ada dur, ada dur.
Kollarımı nasıl iteceğim? Bir de diyor ki ben yapamam.
Yapamam deyince ben.
Defne öyle yapılmaz o.
Demir çık oğlum lütfen. Demir çıkar mısın?
Ada oradaki süsü alsana.
Bir gün bu oyun sabaha kadar sürer ha.
Vallahi. Al hadi al.
Hah, al sen de al.
Bildim abla ben de.